Şey bir videoya hoş geldiniz. Bu videoda yine ilk çektiğim videoların aynısını yapacağım. Bu neydi? Biz aldığımız karakterin, yani bizi öldüren karakterin sınıfına göre karakter seçiyoruz. Part üç bu arkadaşlar. Önceki videoda bizi El Primo öldürdü ve o tank olduğu için ben burada bir tank karakter seçeceğim. Ve burada El Primo ya da Frank seçeceğim. İkisi arasında çok kararsızım ya. Kimi alsam diye düşünüyorum. Ama bence El Primo'yu alayım. Bu da zaten on bir seviye.
Soy el mejor. Primo Punch.
Arkadaşlar bir de El Primo'nun daha hiper şarjını almadım. Gel El Primo, korktum ya. Benden mi korktun ya? Ha, yani El Primo dedim, Mortis ya.
Soy el mejor.
Mortis gel. Teke tek. Gel benimle tek tek savaş.
Primo Punch.
I bring you the gift of darkness.
Ya kaçmanın hiçbir anlamı yok ki ya. Ben senin peşini bırakmam ki Mortis. Kaçtı.
Cristo, soy el mejor.
Ya oğlum. Kaçmasanıza ya.
Cristo Fury.
Bak diğeri ne kadar adam gibi kaç, kaçmıyor.
Soy el mejor.
Arkadaşlar. Yanlışlıkla ultiyi orta bastım ya. Ultiyle kaçacaktım da yanlışlıkla orta bastım ultiyi. Arkadaşlar bir de bizi şey öldürmüş. Kim öldürmüştü? Unuttum ben. Evet arkadaşlar bizi Kit öldürmüştü galiba önceden de.
Kit suikastçı karakter galiba, yanlış bilmiyorsam.
Soy el mejor.
Kit'i öldürdüm ve Kit kesin suikastçıdır. Çıkmadı. Aa, destekmiş.
You are stuck with me. Meow.
Site destek.
Feel the power of Get 'em, Spooky!
Poco var.
My tools ain't for fools.
Oo. Ben ben burada kesinlikle Pam alırım arkadaşlar.
My tools ain't for fools.
Evet arkadaşlar. Ben başladım. Furkan kostümü de bayağı bir güzelmiş arkadaşlar.
My tools ain't for fools.
Benim bu kostümünü sevenler like atıp abone olmayı unutmasın. Yani ben bayağı bir seviyorum.
Nuts and bolts. Oh,
Arkadaşlar benim mermim niye gitmiyordu?
Nuts and bolts.
Ha, doğru. Arkadaşlar neydi? Az önce benim mermilerimin neden Mo'ya işlemediğini biliyorum. Arkadaşım da bana bunu okulda söylemişti. Ben okuldayken.
Wham bam, here comes Pam.
Neydi? Mo Pam'in mermilerinden kaçabiliyormuş küçük olduğu için.
This is my scrapyard.
Ben bunu unuttum.
I'll fix you up.
Bu maçta bizi kimse öldüremedi arkadaşlar. Ama devam edelim. Arkadaşlar bu maçımıza da başladık.
My tools ain't for fools. Wham bam,
Bu kostüm benim çok hoşuma gidiyor arkadaşlar. Siz de seviyor musunuz bu kostümü?
Nuts and bolts.
Bu ne kardeş? Ultini boşa atmışsın ya. Çünkü Ha, hı. Arkadaşlar orada bir tane daha mı var ya? Hı. Öl.
Rare.
Arkadaşlar bu kostüm mü?
Repair, reuse, recycle.
Hangi kostüm destansı mı?
I'll fix you up.
Süper endermiş.
It's good to be the queen.
Yani iyiymiş.
Wham bam, here comes Pam.
Bayağı
Repair, reuse, recycle.
dur.
Wham bam, my tools ain't for fools. Repair, reuse, recycle.
Dur arkadaşlar. İki, üç.
Nothing to salvage. I'll fix you up.
Ahmet dedi anne sonra bekleyin bekleyin sizin de dediniz böyle Hali Hali de getirdi. Ahmet dedi ha Hali birlikte Hı? Ahmet dedi ha Hali birlikte konuşuyor. Hali
Hali.
Arkadaşlar biliyorum Brawl Stars videoları böyle size sıkıcı geliyor.
My tools ain't for my tools ain't for fools.
Yani çok yani siz kanala bize para biz kanala biz kanalı kurduk sizin için.
I will give you all my time.
Siz de biraz abone olmayı unutmayın. Abone, siz abone oldukça biz para bize para kazanmamızı sağlayacaksınız.
Nuts and bolts.
Ve biz bu sayede
My tools ain't for fools.
gerçek Minecraft videoları merak çekebileceğiz. Ama yanlış hatırlamıyorsam Minecraft bizde vardı. Hile, düzenli bir hileli moddan indirmiştik Minecraft'ı.
My tools ain't for fools. Nuts and bolts.
Aha gel lan buraya. Siz abone oldukça biz para kazanıyoruz ve bu paralarla ben bilgisayar bilgisayar almaya yeten parayı toplayacağım sizin bu abonelerinize kazandığımız parayla ve oradan artık bu bilgisayardan oyunlar çekeceğiz. Mesela e, nasıl desem, şöyle diyeyim, mesela Backrooms gibi videolar. Bakayım arkadaşlar. Bekleyeceğim.
Ain't for fools.
Aa, arkadaşlar ben bunu yanlışlıkla atmıştım. Umarım odur. Arkadaşlar bu benim kankim. Yeni arkadaşım. Adın, adını unuttum. Böyle takım olmayı seviyor.
I do not seek revenge. I only seek justice.
İzliyorum bakalım oyunu nasıl oynuyor. Bu, bu kardeş, bu, bu arkadaşım ee, şey en fazla ee, nasıl desem, Lily en fazla bin altı yüz on kupaya kadar çıkartmıştı.
Wham bam, here comes Pam!
Liderlik tablo, tablosuna bakacağım. Liderlik tablo savaşçılardan nerede Lily arkadaşlar? Lily Lily. Evet. Karı bin ba ya tam ya dim yok yazma. Neyse arkadaşlar, bu videonun devamını çekeceğim. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın ve